Şimdi arkadaşlar şu ipinen, beyaz ipinen ipimizde arkadaşlar şu beyaz ipinin içinin şimini yapacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, merhabalar. İki tane zincir yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan düğümlü yok. Bir baş aldık. Bir, iki, bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, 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 dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuradan şuradan düğümlüyoruz. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, iki. Şimdi Bir. Şimdi geri dönüyor arkadaşlar. Bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bir zincir çektik. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. bir, iki. Bak. bir, iki, üç. Şimdi şuradan iki, bir, iki, üç, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. iki, bir, iki, üç. Şimdi bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tekrar bir zincir, bir zincir çekiyoruz. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. Bir baş aldık. Şuraya düğümledik arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan Arkadaşlar şöyle oldu. Birini daha yapacağım sizin için. bir, iki. Şimdi bir, bir, iki, üç, dördüncüyü düğümlüyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuradan geri düğümlüyoruz şuradan. bir, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar baş alıyoruz. Şuraya düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç. Şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapayım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim bunu. Şu oyayı alayım.
Arkadaş şimdi şuradan arkadaşlar bak şuradan bir, bir, iki, üç. Şimdi şuraya dalıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya şöyle bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Şuradan bir, iki, bir, tekrar iki, üç, üç. Şimdi şuraya bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç tane bu ara şeye çekiyor. iki tane buraya çekiyor. İkisinin arasına bak. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya bir, iki, üç. Şimdi şuraya diki bir, iki bitişi, bir, iki. Çok güzel oyam oluyor arkadaşlar. Çok kibar, güzel. Bak. Bak arkadaşlar. Oyamız bu. Şimdi şunu da yaptık. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.